Merhabalar. Şimdi Boole cebrinin lojik devrelere uygulaması bölümündeyiz. Temel bellek elemanlarını tanıttık. Diğer bellek elemanları diyorum, kapı elemanlarını tanımladık. Bunlar fundamental lojik elementler, kapı elemanları, temel olanlarını tanıttık. Temel olmayan ama satılan diğer bellek elemanlarını tanıttık. Şimdi bunlar böyle teker teker satılmıyor. Ticari paketler halinde satılıyor. Onları tanıtmak istiyorum size bu videoda. Yani şunu açalım, bunu tanıtmak istiyorum. Bakın şimdi bunlar teker teker satılmıyor dedim ya. Bu teker teker satılmayan şeyleri bir paketin içerisine birkaç tanesini koyup satıyorlar. Örnek, AND kapısını gördük daha önceden. İki girişli, bir çıkışlı. Şimdi bundan 4 tanesini bir paketin içerisine koyuyorlar. O pakete verilen ad da entegre devre. Türkçe tümleşik devre diyoruz buna. Bu tümleşik devre olarak satıyorlar. Şimdi bu iki girişler için 4 tanesi bir paket oluyor. 3 girişler için mesela 3 tane NAND kapısı bir paketin içerisinde oluyor. Şimdi ticari satılışı böyle tek tek değil. Zaten bunlara da bir tanesine ihtiyaç olmuyor. Genellikle birçoğuna aynı anda ihtiyaç oluyor. Onun için böyle paketler satılıyor. Bunlar da tümleşik devreler. Şimdi şu paketi biraz açalım. Aha, bunu biraz şöyle kopyalayıp açayım daha kolay ya. Şöyle bir paketi alayım size. Konuşalım bunun üzerinde. Yeni sayfa. İşte şu. Şimdi burada neyi görüyoruz derseniz şeyleri görüyoruz. 14 tane bacak var burada, değil mi? Başladı mı? 14. Bunlara bacak diyoruz. Şunları terminal. 17, 14 terminal. Niye bu yazmıyor anlamadım. 14. 14 terminal. Şunu sileyim. Güzel çıkmadı bu. Şimdi bakarsak bu iki tane V kapısının girişi, çıkışı kırmızıyla göstereyim. Bunları görüyorsunuz. Çünkü niye bu çıkışı alıp bir yere bağlayacaksınız ya. İşte nereye bağlayacaksınız onun yerini bilmeniz lazım. Dolayısıyla üretici firma böyle tablolarla içerisindeki elemanların girişlerin çıkışlarının ne olduğunu, hangi terminallere bağlı olduğunu size belirtiyor. Bu şekil bunun data sheet'inden alınmış yani. Şimdi bu da mesela ikincinin çıkışı, şu üçüncünün çıkışı, 8. bacak. Bu da dördüncünün çıkışı, 14, 13, 12, 11. bacak.
Girişler siyah yapalım işte. Bu birincinin girişleri, şu ikincinin girişleri, üçüncünün girişleri, dokuzuncu ve 10. bacaklar. Bu terminale bacak da diyoruz Türkçe. Ayak yani aslında bacaktan ziyade. Evet şu. Şimdi geriye ne kaldı derseniz bakın iki tane daha kaldı şu. Ve ona bu farklı renk yapayım. Şunu yeşil yapayım. Ve bu. Şimdi buna bakarsanız burada VCC pek iyi gözükmüyor. Buna da ground yani toprak. Bunu biliyorsunuz değil mi? Toprak. Şimdi bu entegre devreye buraya 5 volt. Bunu da toprağa bağlamazsanız eğer çalışmaz. Niye çalışmaz? Çünkü şunların içinde transistörler var, bu elemanlar. Elektronikte göreceksiniz bu elemanlar transistör. Şimdi bu transistörler genel olarak nonlineer eleman. Bunu lineer bölgede çalıştırmak için buna DC kaynak uygulamak gerekiyor. İşte bu uyguladığımız şu kaynaklar DC kaynak 5'li toprak yani 5 volt VCC buradan geliyor. Laboratuvarlarda falan bunları eğer kullanarak bir devre kuruyorsanız illa da bu beslemeyi yapmanız lazım. Bu beslemeyi yapmazsanız devre çalışmaz. Hiçbir şey göremezsiniz yani. Dolayısıyla bunlar önemli, unutmamak lazım. Şimdi teknolojilere göre de bu kaynak gerilimleri değişir. Şimdi CMOS teknolojisini kullanıyorsanız CMOS teknolojisi kullanarak bir kapı elemanları entegre devresi almışsanız o zaman VCC 3 volt olabilir. Dolayısıyla teknolojiyle bunlar değişebilir. Şimdi 3 volt niye düşüyor derseniz teknoloji geliştikçe daha az güç harcayarak aynı işi yapmaya başlıyorsunuz değil mi? Amaç o. Az elektrik enerjisi kullanarak. Gücü belirleyen şeylerden birisi gerilim, birisi de akım değil mi? İşte gerilimi düşünürseniz o zaman gücü de düşürmüş oluyorsunuz. Bunlara dikkat etmekte yarar var. Başka deneyecek fazla bir şey yok burada. Geriye dönersek. Şimdi burada da yine bakın VCC ile toprağı göreceksiniz. Bu da 3 girişli bir NAND kapısı. Şimdi burada o denilen şeyleri tekrarlıyor. Şimdi şunlardan bahsetmemde yarar var. Şimdi bunlara SSI diyoruz. Single Scale Integrated Circuit. Yani küçük ölçekli entegre devreler, tümleşik devreler. İçerisinde en fazla ondan az kapı elemanı bulunuyor. Şimdi eğer ondan fazla böyle kapı elemanını içeren Veya farklı farklı kapı elemanlarını içeren entegre devreler var. Ona da medium scale entegre devre diyoruz. Yani orta ölçekli entegre devreler. Şimdi bu 10'un üstünde olunca MSI. 100'ün üstünde olursa large scale integrated circuit diyoruz. Büyük ölçekli entegre tümleşik devreler. Bir de very large scale entegre devreler var. Onlar da çok büyük ölçekli entegre devreler. Burada da 1000'in üzerinde oluyor. Şimdi bu ders kapsamı içerisinde biz şu SSI'ları göreceğiz. Ondan sonra MSI'ları göreceğiz. LSI'ları göreceğiz. VLSI bu mikroprosesörler dersi olarak ayrı bir ders olarak gözükecek. Yani burada programlama işin içerisine giriyor. Biz bu üçünü göreceğiz bu ders kapsamı içerisinde. Diyorum ve buna da noktayı koyayım.